Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara devam. Dün de efsane bir Egg Wars geldi. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Ha bu arada izleyecek bir şey bulamıyorsanız da oynatma listelerimiz var arkadaşlar. Oynatma listelerimizden Egg Wars'lar, Bed Wars'lar, Datapack'ler, işte bir sürü oyun bitirme içerikleri açıklama kısmındaki oynatma listelerinden de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go dedik, yan tarafa doğru geçiyoruz. Let's go. Oynatma listelerinden de bir sürü videolarımıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi böyle en eskiden en yeniye, en yeniden en eskiye kadar hepsi var arkadaşlar. Baba, uh-oh, galiba hala alışveriş yapıyor. Alışveriş. <laughs> Konuşamadım. Konuşamadım arkadaşlar. Aa, aa, aa. Baktım. <laughs> Baktım. Arkadaşlar neden böyle oldu? Peki komşularımız neden hiç alışveriş falan yapmadan? Gerçekten komşularımız birazcık böyle zor yani. Şimdi buradan mor tarafa doğru gitmek istiyorum. Mor tarafta komşusuyla hala uğraşıyor ve onu da alıp kesip diğer taraflara doğru gitmek istiyorum kardeşlerim. Buradaki yol yapımlarım da birazcık enteresan. Aa, beni görmedi galiba. Birazdan görürse şeyler. Ulan bir komşuyla uğraştık, bir de bu çıktık başımıza, pembe çıktı. Derdimiz yetmiyormuş gibi bir de bununla uğraşacağız şimdi falan. Diyecek mi acaba? Evet, burada. Evet. Turuncu abim. Yanlış yere attın onu. Turuncu abim yanlış yere attın onu. Turuncu abim bir dakika dur. Lan oğlum şurada bir şunu yapalım. Evet, bunu getirelim. Bunu alalım, bunu alalım. Turuncu hala üstte. Turuncu hala üstte abi. Turuncu hala üstte. Gerçekten inanamıyorum. Turuncu hala yukarıda olduğuna inanamıyorum kardeşim. Mükemmel. Turuncu hala bekliyor orada. Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Merhaba ben geldim. Merhaba ben geldim. Merhaba. Merhaba merhaba, evet. Yani kardeşim bu nasıl bir yukarı çıkma? Ben birazcık kendi base'imin bu taraflara doğru geldim de son reisi bulamadım yalnız. Bu ne abi? Sen neredesin? Şimdi ben seni ispiyonlayacağım ama ondan önce birazcık altı elemeye falan ihtiyacım var. Burada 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 burada. Geldi burada geldi burada geldi burada geldi burada. Hop, selamünaleyküm, merhabalar. Koruma dört oldum ben yalnız. Ee, koruma dört oldum, keskinlik oldum. Nasıl oldum ben de bilmiyorum. Ee, kaşla göz arasında yine bir şeyler gerçekleşti. Evet, e, kaçmayı programlanmış galiba. Kaçmaya programlanmış olabilir. Evet, sonuç ne? Nasılsınız? Üf, Ender Pearl attı. Nereye düştü Ender Pearl? Buraya mı düştü? Al bir tane ben atayım madem öyle. Al bakayım, bir tane ben atayım. Al. Al. Of. Gidemedi bu sefer. Gidemedi bu sefer maalesef kardeşim. İkinci partımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. Hemen yan tarafa bakayım bakayım bir renk teyidinde bulunalım. Renk teyidimiz mavi. World Exe iki yüz on iki. Hemen buradan on iki tane demir, iki tane üç tane gold'umuzu alalım, bir tane alt elmamızı alalım. Ondan sonra uçup gideceğiz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi Bed Wars, Egg Wars'lar, bir sürü playlistler aşağıda var.
Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Oynatma listelerinden de diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Let's go. Hemen şimdi geliyorum, buradan yukarı doğru çıkıyorum. Ya yine mi? <laughs> Yine mi ya? Heh, hareketli gördüm ben seni. Tamamdır işte bu. Oo, wow, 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 wow. Nereye gidiyor acaba? Bırak onları. Aynen, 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 aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Arkadaşlar buradan ben bir sarıya gideyim. Sarı hazır base'inde yokken ve beleş beleş orada duruyorken ben gideyim onu bir kırayım en iyisi. Ondan sonra hemen yolumuza tam gaz devam edeceğiz. Boom. Sarı. Şimdi ateş topu zamanı olabilir mesela. Şimdi ateş topu zamanı olabilir dedikten sonra yani gerçekten yani gerçekten şu anda böyle bir saçmalığın içerisinde bulunmak istemiyorum ben. Şunu bir yiyeyim. Sonra buradan geleyim. Bunu bir atayım. Şunu bir alayım. Bunu bir alayım. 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 Bu nasıl oyun ya? Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam. İkinci part ne kadar kısa sürdü. O nasıl bir oyundu öyle? Hiç oynamayaydık daha iyiydi ya. <laughs> Gerçekten direkt ben win'i bana yazsaydınız geçseydik üçüncü parta. Bu neymiş kardeşim? Şimdi kardeşler hemen buradan bakıyoruz yan tarafa sarı. Sarı neymiş? Vagetas ama. Hadi bakalım buradan hemen on iki tane demir, üç tane de gold'umuzu alalım. Sonra yolumuza devam edelim kardeşlerim. Hoppa, siz de bu arada like atın, abone olun, bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Çünkü yüz bine doğru adım adım gidiyoruz. Az kalsın düşüyordum. Hopa. Yep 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 yep. Mükemmel bir yana kaçış. Oo, bu sefer bu sefer komşudan bir hareket var. Bu sefer komşudan bir hareket var ama epik hareketler konusunda da burada bir e, bilir kişi var. O da kim? Ben. Bine. Bine. Oo, biri geliyor buraya. Gel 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 gel. Sen e, bana vurmaya çalışacaksın muhtemelen. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Burayı komple biz bir bakalım. Buraya, al buraya bırak. İşte bu. Ha işte bu. sekiz tane goldu oraya bıraktım. Asla ama asla da vermedim. Şimdi ben bir yiyeyim. Evet. Evet zor. Daha zor. Zor ama zor. İşte gördüğün gibi. Her zaman olduğu gibi biz yine kazandık. Ez diyor. Ee, bir şeyler diyor. Merkezden öyle fazla malzemeyle dönüyorum ki birazdan Ez'i görecek. <laughs> Birazdan Ez'i görecek. Öyle pis malzeme topladım ki merkezden gerçekten. Şöyle bir buluşalım seninle ya. Gel bakayım, gel gel. Sen buraya bir gel ya. Sen buraya bir gel buraya. O blok koyarak olmaz o işler. Blok koyarak olmaz o. Olmaz o blok koyarak. Nerede senin base'in? İşte şurası. Geliyorum şimdi. Geliyorum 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 geliyorum. Hop. Şöyle bir geldim.
Hop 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 hop. Şöyle bir selam diyelim. Evet merhabalar. Merhaba Mustafa. Merhaba Turuncu. Evet. Kardeşim bizim oyun tarzımız birazcık yenilmezdi, kusura bakmayın. Bu kaçıncı part bizim? üç dört mü? <laughs> Bilmiyorum ama oynuyoruz işte, hadi bakalım arkadaşlar. Yardırmacıya devam. Yan tarafımızda bir tane turkuaz var, ona doğru gideceğim şimdi arkadaşlar. Bu daha deminki Ez diyen arkadaş da lobide karşılaştık. <laughs> Falan yazdım çıktım, ondan sonra güldüm çıktım. Aa falan oldu, böyle bir şaşırdı. YouTuber olduğumu görünce. Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun oraya? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Hemen oraya pustum ben de yam yam gibi. Hile, hile, kesinlikle hile diyor. Hop, hop, hop. Gel bakayım şuraya şöyle. Ama yani yarım canla mı oynayacağım ben şimdi? Yarım canla mı hayatta kalacağım ben ya? Aman gerçekten ya. Öf, öf. Şuradan aman, aman. İlle hypixel. İlle Hypixel'e götürteceksiniz insanı ya. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok keyifli oyunlar oluyor. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan Diamond aldıktan sonra ben bir merkeze gideyim ve bütün malzemeleri toplayayım. Oo, merkeze bir abi geldi. Merkeze bir abi geldi ki merkezde abiler var. Oo, bir de benim taktikler. Of, bir de benim taktikler. Ama yani bu kadar da olmaz. İnsan der ki Erşen abi sen misin, ateş topu atabilir miyim falan der. Kardeşler pembe bir daha gelebilir buraya. O yüzden ben bir pembeye gideyim de birazcık keyfimize bakalım. Bir dakika durun. Pembe nerede? Pembe base'de değil. Pembe orada. Aha bana gidiyor. E. <laughs> Aa ben de E yazdım, o da E yazdı. <laughs> E dedim. Adettendir kıralım arkadaşlar. <laughs> Adettendir, adetten kıralım. Ne olur ne olmaz yani. Belki dirilir birilir şimdi gelir. Durduk yerde uğraşmayalım. Şöyle bir dalalım abi. Tüpsüz bir dalalım. Tüpsüz bir dalıyoruz şöyle. Arkadaşlar tüp. Tüp yok yalnız. Tüp, tüpsüz. Tüpsüzüz biz bugün. Tüpümüz yok. Yey. Biz yine hayatta kaldık. <laughs> Biz yine hayatta kaldık arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum ama yine hayattayız yani. Abi birebir kalmışız. Oo, bir dakika durun arkadaşlar. Şunu bir atayım ben hemen. Geldim kardeşim, buradayım. Gördün mü? Uhu, uhu, yay, uhu. Yine aldık her şeyi. Geldim buraya, gel, gel. Gel kardeş, aynen, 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 aynen. Aynen, koruma kaçsın lan sen. Ateş topum var. Bir tane sarsıyorum. Ondan sonra buradan geliyorum. Bunu atıyorum. Böyle yapıyorum. Sonra buradan kesiyoruz, bitiriyoruz. Okey mi? Buradan kesiyoruz, bitiriyoruz. Hem de kör kör. Kör kör. Bitti bu kadar. Kaldığımız yerden bu kaçıncı part? beş mi ya acaba? Bilmiyorum ki. Bu ne? Oo, bir dakika. Mor kardeşim yanımda. Oyuncu Baray. Oyuncu Baray'la kardeşimle kapışacağız. Hemen ben buradan on iki tane bir üç tane gold alıyorum. Yan tarafa doğru uçuyorum. Siz de bu arada like tuşuna şöyle bir çökün. Abone ol tuşuna bir çökün. Ve hemen biz de yan tarafa doğru geçelim. Let's go. Hemen buradan uçuyoruz. Yan tarafa doğru geçiyoruz. Ve bitiriyoruz abi. Heh.
O ne lan? O nasıl bir şey? Yalnız atlayışı falan çok acemice. Hiç panik yapmaya gerek yok. Hiç panik yapmaya gerek yok. Mümkünatı yok, bizi alamaz yani. İmkanı yok, bizi alamaz. Şurada bir yerdedir muhtemelen de. Yani hiç imkanı yok, bizi alamaz. Atlayış, atlayışı falan zaten çok acemiceydi, böyle yeni başlamış gibiydi. Evet, demir kılıç mı aldın? Demir kılıç aldın, beni mi keseceksin? Beni kesecek galiba. Evet, kesemeyecek. <laughs> Panik yapmaya gerek yok. Turuncu. Turuncu. Turuncu ne yapıyorsun? Aa, böyle olur mu ya? Of, beş elmas. <laughs> Abi çok iyi. Sevgili dostlarım ve sevgili kardeşlerim, bir tane daha merkezde insan gördüm. Bayılırım ben böyle insanlara. Bayılırım. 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 Na, nereye kaçıyorsun? Hop, şöyle bir alalım. Şöyle siz de bir alalım isterseniz. Değil mi? Şöyle bir aldırsak çok güzel olur çünkü. Evet, alırsak mükemmel olur. Aldık. Şimdi birazdan merkeze doğru gelecekler. Merkeze doğru geldikten sonra da birazcık böyle huylanacaklar benden. Ve dalma isteği belirecek onlarda. Buradan gelelim hemen. Bunu bir alalım. Koruma üç. Hemen buradan bunlar artı iksirler. İşte bu kadar. Sen oraya gidiyorsun ya, işte biz de gidiyoruz clean up'a. Clean up'a geldik, clean up'a. Gidiyor. <laughs> Aa, gidiyor. Nereye ya? Abi nereye gidiyorsunuz? Bana giderken Ender Pearl atarsam yol ağzındayken sen. Şöyle bir Ender Pearl'ü bir fırlatayım ben buraya. Kanka bak buradayım, gördün mü? Kanka bak buradayım, gördün mü? Bak. Hop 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 hop. Hop. Aa, sıfır kaldı. Maalesef. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.